Recep Bey'in geçen haftaki sayısız hezeyanlarından biri vardı ki gerçekten evlere şenlik. Kiminle uğraşacağımı çok iyi bilecekmişim. Neymiş? Kendisini benimle uğraştırmayacakmışım. Vay vay vay. Bir aslan miyav dedi, minik fare kükredi. Sen hiç merak etme. Ben kiminle uğraşacağımı çok iyi bilirim. Mesela ben kul hakkını yiyenlerle uğraşırım. Mesela ben terörist başının mektubunu devletin televizyonunda okutanlarla uğraşırım.
Ha? Abi yarın Takunyalılara içerik çıktı.
Mesela ben emekliden, memurdan, işçiden, çiftçiden esirgediği milyarlarca lirayı rant şebekelerinin ayaklarının altına seren yağmacılarla uğraşırım. Kadınlara hayatı zindan edenlerle, milletin helal aşına, ekmeğine el uzatanlarla uğraşırım. Ve hiç kusura bakma, sen sevsen de sevmesen de, gıcık olsan da olmasan da uğraşmaya devam edeceğim, devam edeceğim. Recep Bey'in bu tehdidinin yansımasının hemen ertesi günü tesirini gördük.
Ha? Geldik. Geldik.
Biliyorsunuz İstanbul İl Başkanlığımıza silahlı bir saldırı yapıldı.
Dirtalya hoş geldin.
Devlet ciddiyeti olan bir iktidar böyle bir durumda sizce ne yapar? Konunun araştırılması için hemen harekete geçer, değil mi? Peki Recep Bey ve arkadaşları ne yaptı? Bize kızdılar. Kamera önüne geçip laf attılar. Sosyal medyadan hakaret ettiler. Neymiş efendim?
Gel hoş geldin.
İnşaat bekçisi bir kardeşimiz hırsız kovalıyormuş. Hırsızları kaçırmak için de havaya ateş etmiş. Bir şarjör, iki şarjör boşaltmış. Ne hikmetse kurşunlar gelmiş, İyi Parti'yi vurmuş. Bilmeyenler için söyleyeyim. İstanbul İl Başkanlığımız sanılanın aksine havada değil yerde.
<laughs>
Üzgünüm, gökyüzünde değil, bildiğiniz yerde. Binamızın girişi E5'in altında kaldığı için ateş edilen yerden bina girişinin vurulma ihtimali gerek fizik gerek de geometri kurallarına göre imkansız. Açıklamanın sonunda ise Recep Bey çıkmış, benden özür bekliyormuş. Çünkü kendisi çok kırılmış. Yufka kalpli ya. Nazik bir arkadaş ya. Recep Bey, utanmasan mermiye saldırdı diye parti binamızı tutuklayacaksın be.
Ya sapla be ablam.
Bir de senden özür dileyeceğim öyle mi? Hadi oradan be, hadi. Çok beklersin. Soruyorum sizlere. Bunca engeli aştıktan sonra şimdi bizi <laughs> bu kurşun mu bize dur diyecek?
Oo, Aa.
Azıcık susun, azıcık susun, azıcık susun.
Aa.
Söyleyin. Sinan Ateş durdu mu? Bunca tehdide direndikten sonra şimdi bizi bu kurşun mu korkutacak? Söyleyin, Ömer Halis Demir korktu mu? Bunca ahlaksızlığa göğüs gerdikten sonra şimdi bizi bu kurşun mu sindirecek? Söyleyin, Özgecanlar, Şuleler, Cerenler, Emineler sindi mi? Bunca tuzağı bozduktan sonra şimdi bizi bu kurşun mu öldürecek? Söyleyin, Gaffar Okkanlar, Uğur Mumcular öldü mü? Recep Haşatlılar öldü mü? Bunca hainliğin üstesinden geldikten sonra şimdi bizi milli misakımızdan bu kurşun mu vazgeçirecek? Söyleyin, Eren Bülbüller, Yasin Börüler, Aybüke öğretmenler, Gonca Kurişler vazgeçti mi? Bunca nifakı, bunca fitneyi hakikatin ışığıyla yendikten sonra şimdi bizi bu kurşuna adres verenler mi ayıracak?
Submod iptal, submod devam edecek ama.
Söyleyin, hilalle yıldız hiç ayrıldı mı? O zaman bugün burada sizlerden bir söz istiyorum. Bu sözü törenize, bu sözü törenize, atanıza uyarak verin. Bu sözü imanınıza, vicdanınıza sorarak verin. Bu sözü aklınızı ve kalbinizi duyarak verin. Kıvılcımdan ateş olacaksınız. Söz mü? Tüm tehditlere, tüm iftiralara direneceksiniz. Söz mü? Tüm mermilere göğüs gerip,
Ich weiß. Weißt du, hoş geldin.
tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara göğüs gerip, tüm bunlara göğüs gerip milletimize güneş olacaksınız. Söz mü? 15 Mayıs günü buradan gülmeyen yüzleri güldürmek için, susmuş sesleri haykırmak için, çöken karanlığı dağıtmak için 40'tan 41 bin olacaksınız. Söz mü?
Türk'ün türküsü olacaksınız, söz mü? Milletin şiiri olacaksınız, söz mü? Bilge Kağan'ın, Kürşat'ın, Fatih'in torunları, Mustafa Kemal'in çocukları, Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları. Bu millet 15 Mayıs sabahı 21 yıldır kendine biçilen deri gömleğini yırtıp atacak. Bu millet 15 Mayıs sabahını istibdadın çürük zincirlerini kırıp atacak. Bu millet 15 Mayıs sabahı hep birazdan hürriyet diye haykıracak ve 15 Mayıs'ın şafağında Türkiye tarih yazacak. Söz mü?
Serkan, ben de değiştireceğim bu arada.
Allah sizlerden razı olsun.
Bak, bir liberal olarak şu an don değiştirmeye gidiyorum.
İYİ Parti grup toplantısında Genel Başkan Meral Akşener'in konuşması canlı olarak ekrana geldi.
Ver mehteri ya. Bunu hak ettik. Yerimden kalkamıyorum. Böyle bir konuşma olamaz. Abi bak, Türk siyasetinde, şu ülkenin siyasi geçmişinde böyle bir konuşma ben görmedim. Böyle bir şey olamaz. Ah, Millet İttifakı artı %2 şu an. Şu an artı %2. <laughs>